Arkadaşlar merhaba, İstanbul'da soğuk bir günde yepyeni bir modelle karşınızdayız. Aslında araziye çıkalım diye çıkabileceğimiz bir modelle beraberdik. Jeep Avenger, Jeep Avenger, Jeep'in ilk elektrikli otomobili. Araziye de bir gittik geldik ama hava gerçekten soğuk ve biraz da çok da risk almak istemedim açıkçası. Ama kült yapısıyla Jeep'in o karakteristik bir takım özelliklerini sunması açısından ne kadar Jeep, birlikte de biraz bakalım istemiştim. Hava gerçekten soğuk. İstanbul'da sert bir haftaya denk geldi. Jeep Avenger ile ilgili hemen hızlı birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Hemen söyleyeyim, bu B-SUV sınıfında bir otomobil. B-SUV dediğimde ne anlaşalım? Stellantis grubu içerisinde biliyorsunuz Opel Mokka'nın, Peugeot 2008'in, işte Citroen'de de C3 Aircross'un platformlarını kullanıyor diyebiliriz. Bu otomobil Polonya'da üretiliyor arkadaşlar. Jeep'in diğer iki modeli Compass ve Renegade İtalya'da üretiliyor. Bu Polonya'da üretiliyor. Elektrikli bir platform üzerinden çıkıyor. Bence çok karakteristik, çok güzel bir otomobil. Çok büyük bir otomobil değil. Jeep deyince aklımıza o çok büyük yapılar geliyordu ama artık biliyorsunuz son yıllarda zaten vergisel nedenlerle belki 2018'den beri de Amerikan vergisi nedeniyle hele o Grand Cherokee'leri falan göremez olduk. O yüzden Jeep'in Avrupalı versiyonlarına alıştık, alışıyoruz. Bu da Avrupalı elektrikli ilk Jeep olarak karşımıza çıkıyor. Tasarımda neler var? Hızlıca bahsedelim. Tasarımda öndeki şu Jeep'in meşhur 7 amblemli, 7 işaretli logosunu görüyoruz. Izgara olarak elektrikli otomobil ızgarasına uygun bir ızgara. Burada E işaretini görüyoruz. Elektrikli olduğunu gösteriyor. Önde şu kısmı ben çok karakteristik buldum. Burada ve farklı yerlerde Jeep'in logolarını göreceğiz. Jantlarda göreceğiz, farklı alanlarda göreceğiz. Farlar çok hoşuma gitti. Koyulaştırılmış, çok böyle iyi bir hava veriyor. Biraz kült bir hava veriyor. Otomobil çok büyük bir otomobil değil. Boyutlarına da geçeceğim birazdan ama ona rağmen otomobilin görüntüsünü sanki böyle modifiyeymiş gibi de hissettiriyor. O yönüyle de çok güzel. Yanda 18 inçlik jantlar var. Hemen bakalım. Evet, 18 inç. Onlar da otomobili biraz daha yukarıda gösteriyor. Önde burun yapısı, hemen söyleyeyim. Şurada ızgara akışları, yani şu öndeki logonun arkaya doğru devam eden kısmı şişme, biraz bombeli gibi duruyor. O da çok şık olmuş. Farların üstündeki şu ince led alanlar oldukça güzel duruyor. Şöyle önden baktığımızda özetle otomobil Jeep Avenger, elektrikli Avenger, Jeep'in o karakteristik kült havasını vermekle beraber boyutlar itibariyle de çok büyük olmadığını gösteren bir otomobil olarak gözüküyor.
Bu otomobil B-SUV sınıfında, ölçüler de zaten ona uygun. Toplamda 4 metre 8 santimlik bir uzunluk var. Çok yüksek, uzun bir otomobil değil. B-SUV sınıfının bile neredeyse ortalarında yer alıyor. Ama çok güzel bir şey yapmış Jeep burada. Önde ve arkada tekerlekler tam olarak köşeye çekilmiş. Kullanırken çok keyifli bir mod veriyor. Sanki go-kart arabası kullanıyormuş gibi bir hisse kapılıyorsunuz. Aynı zamanda bu yaklaşma ve uzaklaşma açıları açısından da güzel veriler veriyor. Dedim ya, araziye çıkmak lazım. Ben çamurda falan da biraz kullandım. Suda da kullandım. Hani en çok korktuğumuz şeylerden birisi elektrikli otomobiller. Altta bataryalar var. Suya giriliyor mu? Giriliyor. Hiçbir sorun olmuyor. Ama hemen şunu söyleyeyim. İçeride de anlatacağım ama soğuk havalarda elektrikli otomobillerin o dezavantajı, her ne kadar ısıtma pompası olsa da dezavantajını bunda da yaşıyorsunuz. Özellikle klimayı, ısıtmaları, koltuk ısıtmasını vesaire açtığınızda bataryanın hızla erimeye başladığını, menzilin hızla düşmeye başladığını görüyorsunuz dedikten sonra dönüyorum tekrar. Dediğim gibi şasi açıklığı fena değil. O yönüyle de otomobilin içerideki konforu, rahatlığı fena durmuyor. 1 metre 53 santimlik bir yükseklik var. Çok yüksek bir otomobil değil. Dediğim gibi Opel Mokka'nın, Peugeot 2008'in birebir kardeşi kendisi. Genişliği de 1 metre 78 santim. O da çok geniş bir otomobil olmadığını gösteriyor. Arkada şu kapı kolları, hani bazı markalar bundan uzaklaşmaya başladı. Jeep burada bunu kullanıyor. Şu şekilde bir arkaya gizlenmiş bir kapı kolu var. C sütunu oldukça karakteristik. Şu yapı, evet hatırlayacaksınız. Stellantis modellerinde de benzer izlenimler burada da var. Arkada uzayan spoiler otomobilin tanımını, şeklini biraz daha güzel hale getirmiş. İsterseniz birlikte arkaya doğru da geçelim. Hazır başlamışken arka tasarım da çünkü oldukça konuşmaya değer bir tasarım. Bence güzel bir tasarım. Hemen stoplardan başlayayım. Yine koyulaştırıldığı için adeta bir modifiye havası veriyor. Çok şık duruyor. Yani Stellantis grubu içerisinde bence kendince karakteristik özelliklerini yansıtıyor. Arkada tatlı yumuşak, hani daha serttir. Renegade sert bir model mesela. Jeep sert tasarımlar olan bir modeldir. Ama bu biraz daha yumuşatılmış tasarımlarla önümüze çıkıyor. Jeep yazısını kocaman görüyoruz. Dediğim gibi arkadan itibaren hafif bombe yapmış bir tasarım var. E logosunu burada görüyoruz. Elektrikli. Altta plastik kısımlar var. Neden var? Çünkü bu nihayetinde bir Jeep görüntü olarak araziye çıkma hissini net olarak vermesi lazım. Bagaj aynı zamanda elektrikli. Bu önemli bir detay. Böyle Bir otomobil için önemli, güzel bir detay. 380 litrelik bir bagaj alanı var. Altta şurada şarjların da saklandığı, yani şarj aparatları vesaireyi, kabloları saklayabileceğiniz bize alt bölümle beraber bir kısım var. Burada ben hemen bir detayı daha vermek istiyorum. Bunu biliyorsunuz arazi dedik. Islaklık, çamur, her türlü şey aklınıza gelebilir arazi olunca. Bunun tersini de yıkanabilir bir malzemeyle yapmışlar. İsterseniz bunu ters olarak da burada kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde koyabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi özellikle ıslaklık olduğunda, şu an hatta böyle kalabilir. Biraz yağmur yağıyor. Birazdan belki çantalarımızı koyacağız. Dediğim gibi bagajda da 380 litrelik güzel bir bagaj alanı var. Bu sınıf için bence yeterli. Çok fazla değil ama zaten büyüdükçe biliyorsunuz. Evet, beni gördüğü için kapanmak istemedi. Birazdan içeride bahsedeceğim ama şuradaki kameranın da görüntü kalitesinin oldukça iyi olduğunu, içeriye iyi veri aktardığını söyleyebilirim. Jeep grubu açısından gayet kaliteli, iyi malzemeler kullanılmış. Burada da kamerayı da özellikle göstermek istedim. Dediğim gibi arka tasarım, hani o Jeep'in keskin Renegade'deki veya daha klasik Jeep'lerdeki keskin hatlar yerine yumuşatılmış bir hat görüyoruz. Ama bu yönüyle ilk elektrikli otomobil bagajdan da çok çalmadan, bataryalar vesaire nedeniyle çok da yer çalmadan çok oldukça mantıklı bir model olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, Jeep Avenger'ın içi biraz daha ikonik öğelerin öne çıktığı ama bir o kadar da yalın bir tasarımla karşımızda. Kokpit tasarımında belki hemen dikkatinizi çekti. Burası neden böyle bir altın sarısı renkte? Bu bir katalog rengi. Dış rengi bu olan otomobile göre kurgulanmış ama dış renginde ne alırsanız alın bildiğim kadarıyla 7 farklı renk seçeneği var ki bu şekilde olmak durumunda. Bir de tavanı siyah olan versiyonlar var. Onlarda da yine farklı bir iç tasarımı alabiliyorsunuz. Yine bildiğim kadarıyla detayına bakmak lazım. İçeride benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Çok minimalist bir yaklaşım var içeride. Panelin hemen üzerinde bulunan şu multimedya ekranı son derece yalın, küçük, çok abartılı değil ama bir taraftan da kullanım açısından da baktığınızda çok elinizin altında. Aynı büyüklükte yine gösterge panel olarak kullanılan arka ekran var. Bu da yine o şekilde. Şeyleri çok yüksek, tepkileri oldukça yüksek. Benim çok hoşuma gitti o. Mesela işte koltuk ısıtma falan var. Onu da buradan kurgulayabiliyorsunuz. Bir taraftan azaltan, çünkü enerjiyi de bir taraftan yemiş oluyor. Şuradan bütün ana kumandaya dokunabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Buradan ADAS özellikleri var. Birazdan tekrar onları göstereceğim belki ama bütün otomobilin güvenlik ekipmanlarını bir yere toplamışlar ve tek bir listede bunları aktif ya da pasif hale getirebiliyorsunuz. Direksiyon oldukça küçük, kullanışlı bir sportif hava veriyor. Üzerinde hem bu ADAS özelliklerini kontrol edebildiğiniz, <clears throat> işte şerit takip sistemi, Kontrollü cruise kontrol vesaireyi takip edebildiğiniz bir sistem var. Bir taraftan da burada ses kontrollerini yapabiliyorsunuz. Pek çok modelde gördüğünüz gibi. Dikkat çekici bir başka konu, şurada klima ile alakalı bütün butonları burada bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bence çok iyi çünkü ben klimanın ekran üzerinden yapılmasını çok kolay bulmuyorum. Özellikle yolda giderken çok kolay olmuyor. Dikkatinizi çekecek bir başka detay daha. Burası oldukça sade. Bu sadeliğin içerisinde şurada gördüğünüz küçük bir vites tuşları var. Artık vites kolu demiyoruz. Vites tuşlarına döndü. P park, R geri, N nötr, D ve B var. B'yi gene biliyorsunuz arkadaşlar, bazı modellerden dolayı elektrikli otomobillerde ve hibrit otomobillerde de var. Daha iniş aşağı yerlerde geri kazanımı arttırmak, enerji kazanımını arttırmak için kullandığınız biraz daha sistemin frenlemeyi biraz daha arttırdığı bir sistem. Burada bazı iPad kapaklarında da iPad'lerde gördüğünüz şekilde bir kapak var. Bu büyük alanı, burada şarj çıkışları var. Hem Type-C hem diğer şekilde Type-C çıkışı da var ve USB çıkışı da var. Şarjlı telefonu buraya koyabildiğiniz bir alan var. Ve yine büyükçe belki bir takım şeylerinizi de burada koyabilirsiniz. Oldukça geniş bir torpido alanı var. Orta torpido alanı var. Burada da yine küçük bir kol var. Burada da şeklini değiştirebildiğiniz, bu da güzel bir şey. İki tane magı çok rahat koyabildiğiniz bir alan var. Bu da çok güzel. Şurası özellikle hani arazi aracı hissini bir tık arttırıyor. Ama bir taraftan da ticari araçlarda da oluyor bu tür yerler, biliyorsunuz. Bir takım şeyleri koymak, pratik koymak açısından da çok güzel. Hani böyle bir yerlere cep içlerine vesaire koymakla uğraşmıyorsunuz. Ben otomobilin içini sevdim. Kokpitini çok minimalist ve güzel buldum. Daha anlatacak çok şey var. Özellikle yolda da bir takım şeyleri bıraktım. Enerji kazanımı ile ilgili, enerji tüketimi ile ilgili konuları yolda aktarmak istiyorum. Ama çok sevdiğim konu şu. Gerçekten minimalist ve çok böyle aklınız karışmadan, kafanız böyle allak bullak olmadan pek çok şeye çok kolayca ulaşabiliyorsunuz. İşte böyle pratik bir takım detaylar da düşünülmüş, eksik bırakılmamış yeni nesil otomobillerde olan teknolojiler, yaklaşımlar burada da var. Son olarak şunu da söyleyeyim. Yolda detayını anlatacağım ama 6 farklı sürüş moduna buradan ulaşabiliyorsunuz. Normalde pek çok otomobilde en fazla 5 sürüş modu oluyor. Burada 6 tane sürüş modu var. Detaylarını da onun yolda anlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, B-SUV sınıfı bir otomobil. Çok geniş olmayacağını zaten tahmin ediyoruz. Ama şunu söyleyebilirim. Arkaya oturduğumuzda özellikle şu koltukların filan kalitesi vesaire arkada da güzel bir his uyandırıyor. Arkada oturanlar için de güzel bir his uyandırıyor. Şu anda panoramik cam tavan yok. Bildiğim kadarıyla 2024 yılında, yani içinde bulunduğumuz yılda cam tavan opsiyonu da galiba olacaktı. Arkada kol dayama yok. Burada bir tane Type-C elektrikli çıkış var. Bu gayet güzel. Baş mesafesinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama yanlarda hani çok geniş bir alan yok.
Burada önemli bir detay var. Onu atlamayalım. Car of the Year, yani Avrupa'da yılın otomobili seçildi. Jeep Avenger 2023 yılı için geçerli olarak. Jeep daha ilk elektrikli otomobilinde ilk ödülüne de ulaşmış oldu. Evet. Şarj başladı. Bir miktar yol boyunca gideceğimiz kadar şarj almak için uğradık. Bakalım ne kadar sürecek. Otomobillerin gece sürüşleri, gece ışıklandırmalarla beraber nasıl bir hava verdiği artık çok önemli. O eski otomobillerdeki karanlık havadan eser yok. Pek çok otomobilin içerisinde artık ambiyans aydınlatmalar, hatta 64 farklı renge kadar ulaşabilen ambiyans aydınlatmalar çok öne çıkmaya başladı. Bu modelde de iç mekan hani minimalistliğini söylemiştik. Işıklandırma bakımından da çok böyle gözünüzü fazla yoracak bir iç mekan yok. Bir de hem orta eğlence, bilgi eğlence kısmı hem de gösterge ekranı çok köşelendirilmiş ve kendi halinde sınırlandırılmış alanlar. Sağa sola taşan efektleri yok. Bu da kullanımı biraz daha rahat hale getiriyor gece sürüşünde. Gözünüzü çok da dağıtmıyor, boğmuyor. Ama köşelerde şu anda mavi görüyorsunuz. Şehir ışıklarıyla örtüşen bir şekilde mavi ambiyans aydınlatmaları da var. Gösterge ekranında evet, gaza bastığınızda power'a doğru giden, gazdan ayağınızı çektiğiniz, hatta fren yaptığınızda şarja doğru giden bir ekran da var. Bu da sürekli ekrandan izleyebileceğiniz bir görüntü olarak hoş bir yol arkadaşlığı da olabiliyor. Yol boyunca hani enerji kazanımını vesaireyi buradan da takip edebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bateri çalmaya başladı. Şaka bir tarafa, sol sinyal, sağ sinyal, dörtlü flaşörleri yaktığınızda çıkan bu şu ses bir bateri sesi gibi böyle yolda kendisi bir dinamik hale getiriyor. Otomobilin sürüş özelliklerinden biraz bahsetmek isterim. Jeep Avenger, Jeep'in ilk elektrikli otomobili. B-SUV sınıfında sürüş karakteristiği de buna çok uygun. Üzerinde 6 farklı mod var demiştik. Sürüş modu, spor, normal, eko, kum, kar ve yine çamur olmak üzere 6 farklı sürüş. Her sürüşü hissettiriyor. Özellikle spora geçtiğinizde ivmelenmesini çok rahat yaşayabiliyorsunuz. Gösterebiliyor bunu size. Özellikle yağmurlu ortamlarda kar moduna geçip yol tutuşunu biraz daha güvenli hale getirebiliyorsunuz. Bu da önemli bir detay. Genel olarak Stellantis'in bu sınıf otomobillerde kullandığı yeni geliştirilen 156 beygir güç üreten bir elektrikli motoru var. Tek motor. Üzerinde 54 kWh'lık bir kapasitesi olan batarya var. Bu sayede kabaca 400 kilometrelik menzillere ulaşabiliyorsunuz. Tam şehir içinde farlar kapalı, klima kapalı, bu miktarı, bu süreyi biraz da arttırmak mümkün. Ama şunu net söyleyebilirim, elektrikli otomobillerde içeride kullandığınız tüm elektrikli ekipmanlar da tıpkı motor gibi tüketimi etkiliyor. Bataryanın şu gözünüz hep gösterge ekranındaki sağda batarya durumu, solda yine enerji durumunu gösteren kadranlarda oluyor. Hemen söyleyeyim, elektrikli otomobiller içerisinde kült tasarımıyla bence kendine ayrı bir yer edinecek gibi gözüküyor Jeep Avenger. Benim sevdiğim özelliklerinden bir tanesi geniş tutulmuş aks mesafesi nedeniyle sürüşte keyifli, go-kart hissi veren, çabuk dönen ve özellikle küçük çapta böyle arazilere çıktığınızda önde ve arkadaki uzaklaşma, yakınlaşma açılarının çok iyi olması nedeniyle güvenle girip çıkabileceğiniz bir otomobil hissi veriyor. Bu yönleriyle çok beğendim. Tüketim değerleri, evet, özellikle ben soğuk bir havada kullandım. Klima sürekli açıktı. Zaman zaman koltuk ısıtmaları açtım. Farlar sürekli açıktı hava kapalı olduğu için. Dolayısıyla bir miktar tüketim beklediğimden biraz daha yüksek çıktı. Yani rakamları yakalamak, katalogdaki rakamları yakalamak biraz kolay olmadı. Ama şunu söyleyebilirim, elektrikli otomobillerin genel durumu bu.
Son olarak 0-100 hızlanmasının 9 saniye olduğunu, bunun da otomobilin hafif tasarımından desteklendiğini söyleyebilirim. 150 km saatle sınırlandırılmış olan bir son hızı var. Bu da önemli çünkü elektrikli otomobilde ivmelenme çok çabuk oluyor. Bunu kestirmek çok kolay değil. Güvenlik açısından da böyle bir moda geçilmiş durumda. ADAS sistemlerinin burada tek bir tuşla kontrol ediliyor olmasını çok sevdik. Tamamen şurada nelere ulaşacağınızı, neleri kullanacağınızı, trafik işareti tanımlama, hız sınırı tanımlama, kör nokta uyarı sistemi, sürücü dikkat uyarısı, çekiş kontrolü, otomatik fren sistemi, şerit koruma özelliği gibi ADAS'ın içerisinde ne varsa hepsi burada var ve hangisini aktif yapacağınızı, hanginizi deaktif yapacağınızı da seçebiliyorsunuz. Bu yönüyle de güvenli bir otomobil. Genel olarak kullanım özellikleri, kokpit tasarımı, yol hakimiyeti, yolda sizi güvende tutması gibi özellikler nedeniyle ben Jeep Avenger'ı sevdim. Bu sınıfta bir elektrikli otomobil için 1.670.000 lira civarında bir giriş fiyatı var. Daha doğrusu tek donanım geliyor zaten. Summit donanımıyla alınabiliyor. İyi bir donanım listesi var. Sunroof yok şimdilik. Cam tavan yok. Onun dışında bu sınıf bir otomobil için yeterli bir ekipman listesinin de olduğunu söyleyebilirim. Bu yönleriyle ben Jeep Avenger'ı B-SUV elektrik ailesi içerisinde başarılı olacak diye düşünüyorum. Jeep'in örneğin Renegade size çok kült gelmişse biraz daha şehirli bir Jeep istiyorsanız olabilecek bir model diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.